Anne, anne.
Ne oldu?
Anne, ay, biz bir şey aldık ama sakın kızma.
Siz bir şey aldınız ama sakın kızmayayım. Ne aldınız ya?
Anne, e, hani sen bize bir tane para vermiştin ya.
Evet, bir tane para. Neymiş o bir tane para? <laughs>
Yani T L para vermiştin ya.
Evet.
E, onun eline aldı biliyor musun?
Nereden bileyim? Kızacağıma göre kötü bir şey mi aldınız yoksa? Abur cubur mu?
Hayır.
Hayır.
Ee, abur cubur değil. Yiyecek bir şey mi?
Hayır.
Oyuncak mı peki?
Mm-mm.
Hı hı.
Yoksa kalem, defter gibi bir şey mi aldınız? Çok güzel bir şey mi aldınız?
Yok.
Mm-mm.
Çanta mı aldınız?
Mm-mm.
Hayır.
E ne aldınız ya? Böyle bir, bir türlü bilemedim. Bir arkadaşlarımız önce bir merhaba diyelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, bu videoda e, şimdi hemen ben mutfaktaydım. Anne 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 biz bir şey şöyle söyleyeceğiz bize ama video çek diye söylediler.
Yemek yapıyordum.
Ben de ne? Anne sen bir çek biz sana söyleyeceğiz dediler. Ben de tamam o zaman dedim. Aldım hemen telefonumu çekeyim dedim. Bakalım bir dertleri var ama bir şey söyleyecekler. Ne söyleyecekler? Ee, şimdi Melinda yok. Ee, Melinda voleybol kursunda. İkisi iki kafadar. Ee, bana bir şey söyleyeceklermiş. Hadi bakalım, hazırım. Ne aldınız? Evet, kopya verin bana.
Pes mi?
E, ben bilemedim zaten. Yiyecek içecek değil.
Tamam.
E, oyuncak değil. E, bir de kızacağım bir şeymiş.
Anne. Bir, birinci harfini söyleyeyim mi?
Zararlı bir şey aldınız. İlk harf.
M.
İlk harfi M.
Ne?
Evet.
M, M, M.
<laughs> Hayır.
E, makas mı yoksa? Zararlı bir şey. Maymun mu?
Hayır.
Böyle zararlı bir oyuncak mı?
Hayır.
E, e, ne bu ya?
Maymun oyuncağı da değil.
M harfiyle. İkinci harfi ne?
O.
Mo, mo.
Mo. Mo.
Mo, bu mo. Mö, mö, mö. İnek bir şey mi? Ne? Mo, Mozart, mo, mo.
Anne ne alaka? Münek mi olacak?
Bir türlü bilemiyorum.
Mo.
Üçüncü harfi ne?
Evet, söyleyemeyiz.
Söyleyemez misiniz? E artık söyleyin canım. Ne olduğunu.
Söyleyemeyiz. Ama bir bir. Mo'la başlıyor.
Tamam, bilemedim.
Moş.
Mo.
Moj mu?
Moş.
Hiç bilmiyorum.
Ve
Benim duymadığım bir şey galiba bu anneciğim.
Neyse.
bir tane daha moj ekle.
Mojekle mi? O ne ya?
Moj moj.
İki tane
Moj moj mu?
Evet bak.
Ne moj moju? Ben bilmiyorum ki, hiç bunun ismini bile duymadım.
moj moj.
Neymiş bu moj moj ne?
Anne bak.
Bak.
Ben hiç ismini de duymadım, kendini de görmedim.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Ne o Melina?
Şey, slime ile karıştırmışlar, öyle yapmışlar.
Squishy'ye karıştı.
E, Squishy'yi slime'la.
Squishy ile slime ile karıştırmışlar.
O ismi ne olmuş? Moj moj mu olmuş?
Moj moj.
Evet.
E peki ne, ne işe yarıyor bu moj moj?
Anne. Anne stres atıcı.
Bak anne bak.
Süs mü?
Anne hayır.
Stres atıcı.
Stres mi?
Bak anne.
E siz daha kaç yaşındasınız da stres olacak? Heh, bakıyorum Artun.
Hem onun içinde oluyor.
Ne oluyor böyle şimdi?
Bastırıyorsun böyle.
E bu oyun hamuru gibi bir şey anneciğim.
E anne güzel ama yumuşak.
Anne bir şey diyeyim mi?
Fiyatı da güzel mi Artuncuğum? Yani e, pahalı.
yüz elli T L.
Tanesi yüz elli T L mi? Kaç tane aldınız?
Sen bir şey üç, sen üç yüz T L vermiştin bize hani.
üç tane aldınız. E, tamam, ablanı da almışsınız galiba.
Onunla aldık.
Toplamda dört yüz elli T L'cik gitmiş.
dört yüz elli.
Evet, dört yüz elli T L cik.
Evet, çok ucuzmuş gerçekten canım.
Cik.
yüz elli lira. Neymiş bu yani? Ne işe yarayacak bu?
Ay.
Hadi bakalım Melina, sen artık hiç streslenmezsin o zaman.
Anne. Anne bak, bu Çin'den gelmiş üç artı yaşmış.
Anne açayım. Anne, anne ben açayım mı?
Ee, siz kaç yaşındasınız sorması ayıptır. üç artı yaş. Bak bebekler içinmiş. Bu bebekler içinmiş.
Ben yedi.
Ee, e, bebekler oynuyor
Hayır. Anne.
Anne.
demek ki bu üç yaş.
Üç yaş.
Hayır anne, neden biliyor musun?
üç üzeri yani üç, dört, beş yaşındakiler oynar bunu.
üç artı yaş neden biliyor musun?
Tamam, daha küçükler.
Bunları e, yeniyorlar, yiyorlar.
Evet, daha küçük bebekler üç yaşındaki altındakiler, atıyorum bir yaşında, iki yaşındakiler onu mama zannedebilir. Ağzına alabilir, yiyebilir diye herhalde.
Bak dikkat
O yüzden e,
Anne bak
kesinlikle.
gözleri de var.
şimdi. Anne bak.
Burada ne yazıyor Artun? Oku bakayım. Şurada.
Lütfen ambalaj paketini çok kuvvetli sıkmayınız. Paketin üzerinden yavaşça sıkmanız size daha iyi bir his verecek.
Hmm, çok fazla bastırmayın diyor.
Anne, anne bak bu benim, bu
Aa düştü yastık.
Evet.
benim, bu da ablamın.
Pembesi de ablanın.
Anne yastık düştü.
Hadi bakalım. Açın bakalım nasıl bir şeymiş.
Anne ama ilk artın açsın.
Tamam, ablanınkini açmayın. Ablan kendisi gelince açsın, onu buraya koyayım.
Anne bak.
O da voleybol kursunda.
Evet, şimdi kızar. Benimkini neden açtınız diye.
Anne bak. Anne.
Aç bakalım.
Anne bak neden biliyor musun?
Bakalım kaç saatlik acaba ömür olacak? O ne? Yap, şey mi? Dövmesi mi?
Yapışkanı çıkardım.
Anne.
Hı.
Anne abla bak yazıyor ki önemli not.
Bunu çıkardım.
Hı.
Bu oyuncağın rastgele atılması çevreye zarar verebilir. Lütfen yerel yasa ve yönetmenliklerine uygun olarak düzgün bir şekilde geri dönüştürün.
Tamam. Evet.
Ve yazıyor ki bakımı ne biliyor musun? Bu ürün kuru bir ortamda saklamalı, saklanmalı.
Bilmiyorum. Hı hı.
Yüzey lekeleri yumuşak ve temiz bir bezle silinmelidir.
Evet, tamam.
Bunu çıkarma olayı.
Evet. Bak kibarca oynayın. Yani böyle böyle hıncı hıncı bastırmayın. Atmayın, fırlatmayın.
Şöyle.
Hadi aç bakalım Artun.
Anne bu nereden açılıyor?
Çin Halk Cumhuriyeti. Anne beni dinleyin.
Şurası bak böyle şeyi var. Söyle. Şuradan bak açacaksın.
Hmm.
Çin Halk Cumhuriyeti'nde
Hı.
Ha anne tamam anladım.
standart uygun olarak üretilmiştir. Çin
Anne
Hmm, tamam.
Halk Cumhuriyeti.
Evet, Çin malıymış.
çöpü buraya koyuyorum.
Evet.
Ve markası da Du Güde.
Ay bu, bu kız olduğu için ay tokası var. Bu niye yanaklarım <laughs> böyle bu <laughs> boncuk.
Evet, yanaklarım geldi.
Ay, gözlük mü yoksa ben anlamadım. Artun seninkinde.
Aa, gözlerim.
Seninkinde Artun.
Anne hayır, buraya koymayın, yapışır iz yapar.
Evet, onu koymayalım. Tamam, şu sonra toplarız. Hadi çıkar bakalım. Melinay sen de aç bakalım.
Ama ilk kartın açsın sonra.
Aa, ne fark edecek kızım? Aç sen de.
Hayır arkadaşlar merak etsin.
Bak.
Evet.
Arzu, anne.
Hmm, poşeti varmış galiba onu bakayım.
Moj mojum.
Yo, poşeti şeyli poşet değil bu. Hmm.
Ne bu?
Yardım edeyim sana bir, bir dakika. Anneciğim bir kapatayım videoyu. Durdurayım daha doğrusu. Hı, açtık.
Anne çok yapışkan.
Nasıl çok yapışkan? E, yapışkan herhalde.
Çok yapışkan.
Yo, slime.
Acaba bunun bakayım kapatınca şey oluyor mu? Bunu acaba kuruduğu zaman anneciğim aynı oyun hamurlarındaki gibi kas katı kesiliyor mu ki?
Anne bak. Anne bak, hayır bak.
Yapışmıyor ki, kilitli değil. Poşet kilitli değil. Hayır, yapışmıyor, hayır.
O zaman ben de yapıştırıcıyla şu.
Anne bir yıl süresi vermiş bunların.
Anne.
Tut tut sen poşeti.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey.
Anne.
Artık ver ablam bana da.
Aç sen aç şimdi. Sen aç şimdi.
Anne. Ben eldiven takacağım.
Gel oğlum, ne eldiveni? Gel, eldivene gerek yok.
Yani yapışıyor.
Tamam bak bir dakika şöyle. Demek ki işte böyle.
He tamam. Anne.
Hava sıcak.
Anne bak bunu
Anne tamam.
Dur bir dakika, şunun
çıkartayım.
Ya.
gözleri de çıkar Allah bilir. Bakayım kaç saat dayanacak Artun'un gözleri. Ay bir dakika şöyle. Kaç saat dayanacak acaba? Şöyle.
Bence dayanır.
Böyle böyle. Aynı bu şey ya. Slime gibi.
Anne bunun sticker'ı da var. Ben bunu çıkartayım.
Moj moj ne? Moj miydi dedi siz bunun ismi?
Moj moj.
Moj moj. Ne moj
Anne.
Anne
mojuymuş öyle.
Diyor.
artık sen okuldayken bizim şeylerimizle oynarsın.
Diyor.
Ben niye oynayacağım onu?
Sticker'ı.
Tam onu çantana yapıştırırsın ya da kalemliğini. Koy şimdi orada dursun.
Anne ben artık onu televizyona koy.
Anne bir dakika tutar mısın?
Şurada dursun anneciğim. Oradan bir daha çıktı bir şey olmaz.
Anne bir dakika tutar mısın şunu?
Hayır bastırma oraya.
Tamam. Hı.
Evet
Moj moj.
Tamam aç anneciğim hadi.
anneciğim.
Kanalımıza abone olun.
Evet.
Lütfen.
Lütfen.
Lütfen. Moj moj istiyor.
Bizleri iz- bak konuşuyor. Moj moj istiyor. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Lütfen. Lütfen abone olun.
Sizin için aldık bunu.
Evet.
Göstermek.
Evet.
Göstermek için aldık.
Hadi bakalım. Hem göstermek hem oynamak.
Moj moj. Şak. Anne bunu yere böyle atsak yapışır mı?
Evet arkadaşlar şimdi yarım saat oynarlar. Sonra sıkılırlar. Kenara koyarlar.
Ben çok nazik açtım.
İştahlarını alana kadar.
Anne bu yere yapışabilir düşeriz.
Yapışıyor. E, hava sıcak zaten.
Evet, labubu. Labubumuz buymuş arkadaşlar, mor renkli.
Lavabo mu? Lavabo ne ya?
Labubu böyle peluş oyuncak.
Lavabo ne? Lavabo, lavabo.
Anne ama içinde kamera var.
Ha, çıkar bakalım.
Baksana nasıl biz?
Yavaşça.
Hepsi aynı zaten. Rengi farklı.
Aa, biz diyebilir miyim?
Ya Artun dur.
Dur anne bir çıkarsın kendi, hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Yavaşça. Anne sen açsana ya.
Çıkarmadım mı? Tut.
Ay bak sakın.
Tut, tut.
Hayır.
Bir şey yok kızım. Hadi tamam tut. Aa, malı da çok kıymetli. Bir şey yok anneciğim.
Anne dibini değiştirme.
Dibini değiştirmiyorum. Sen bir tutar mısın şunu?
Tuttum.
Bir şey yok.
Aa top oynuyor.
Aa, sanki sen bunu hiç o şey yapmayacak mısın?
Dur.
Hafif.
Ya anne diyebilir miyim?
Tabii değebilirsin.
Hayır sen bana şimdi demedin.
Aa, sen de onu konu değ.
Hadi.
Tamam bir şey yok bunda.
Ya bastırma.
Tek güzel.
<laughs> Ne var bunu kızım? Süs diye mi aldın? Bunu dokunacaksın şöyle mucuk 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 yapacaksın.
Ay.
Böyle bastıracaksın.
Hayır.
Hayır.
Ay, hadi bakalım.
Anne kokusu çok
Nasıl
Anne yiyeceğim bak
kötü.
kokuyor?
şimdi.
Sakız gibi mi kokuyor? Bakayım.
Arkadaşlar.
Ee, <laughs> evet.
Evet.
Çok evet faydalı şeyler almışsınız. Aynı şey e, benzin gibi kokuyor.
Anne, anne bak şimdi bunu yiyeceğim. Anne yiyeceğim bak şimdi. Bana yiyecek.
Herhalde havasız olduğu için.
Anne yiyeceğim. Anne,
Yiyecek başka şey bulamadın
Hayır.
anne bak yiyeceğim şimdi.
mı oğlum?
Bir, iki,
Hı. Artun moji moji yiyor. Moji moji mi yiyor?
Hayır, burayı kestik. Olmaz.
<laughs> Tamam. Hadi tamam, beğendiniz mi?
yedim.
Arkadaşlar lütfen siz de bundan alın. Çok tatlı bir oyuncak.
Ama bak yemeyin bunu.
Evet.
Çok
Çok çok tatlı bir
Canım
tatlılıktan yemeyin.
oyuncakmış.
annem.
Hiç bana hitap etmedi ama neyse, siz beğendiyseniz sorun yok.
Canım anne bana parasını.
Evet. Bir daha size para verirken bir düşünmem lazım. Anneciğim biz bir çanta bakmaya gidebilir miyiz ya da işte biz bir kalem alacağız, süslü süslü kalemler diye bir çıktılar evden.
Anne. Market.
Elleri bomboş. Bunu almışlar gelmişler. dört yüz elli T L cicik sadece. <laughs> Evet.
Kanalımıza abone olun, tamam mı?
Bakın eğer diyor ki, diyor ki eğer kanala abone olmazsanız bu ölecekmiş.
Evet.
Bu da ölecekmiş.
Ay ama sen de şimdi... <laughs> Evet arkadaşlar,
Şap.
Şaplık.
ölmesin moji mojilerimiz. Bizleri izleyin. Evet lütfen.
Lütfen. Lütfen moj moj için abone olun.
Bizlere abone olun. Lütfen, sizleri çok seviyoruz.
Moj moj için abone olun.
Dur.
Evet.
Dekinsinler.
Evet.
Görüşürüz.
Onlar da almışlardır belki.
Dikinebilirsiniz.
İnşallah.
Almayanlar da varsa bizimkiler çok beğendi.
Bu arada arkadaşlar.
Alın arkadaşlar.
Anne, anne bak şimdi bu tava tamam mı?
Hmm.
Evet, moj moj bir
Evet. Yumurta mı?
Anne bir şey değil
yumurta.
<laughs>
mi? Sakın ona yumurta diye bize kırma.
Yok artık, daha neler. Ay espri yaptım Eylem şimdi.
Kırılmıyor bu. Arkadaşlar eğer bunları almak istiyorsanız Gökkuşağı Kırtasiye'den alabilirsiniz.
Evet, her kırtasiyede satılıyordur anneciğim onlar. Sadece o kırtasiyede değildir, her yerde satılıyordur. Evet, veda edelim.
Moj, moj.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizleri izleyin, abone olun.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.